Gençler e, özgürler. Yani üniversite mezunu, aklı başında bir insan istediği gibi karar verebilir. Yani mesela dindar bir ailede bir çocuk komünistse ailesi ona baskı yapamaz.
Evet.
Masonsa baskı yapamaz. Yani o kendi fikrine göre hareket eder. Veyahut ateisttir, doğrudan ateisttir. Ateist olmanın gereği neyse ateist kitapları da okuyabilir. Namaz da kılmaz, dinini yaşamaz. Bir dindar aile buna baskı yapamaz böyle bir gence. Evden atmaya kalkamaz, olay çıkaramaz. Arkadaşların görüşmeyeceksin diye, diyerek rezalet çıkartmaz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aynı şekilde bir dindar genç için de bu geçerlidir. Sen falancayla görüşmeyeceksin, kimseyle görüşmeyeceksin, Kur'an okumayacaksın, namaz kılmayacaksın. Namaz kılarken, secdedeyken itip devirmeler, e, seccadesini yırtıp parçalamalar, Kur'an'ı yırtmak, hadis kitaplarını yahut dini eserleri yırtmak, bunlar çok korkunç olaylardır.
Evet.
Bu durumda bir genç, e, dindar bir genç karşılaştığında o evde durmak mecburiyeti yoktur. Yani çünkü Kur'an'a göre Allah'a itaat konusunda eğer bir sorun varsa, yani Allah'a itaatini kabul etmiyorsa karşı taraf, Kur'an'ın hükümlerini uygulamasına müsaade etmiyorsa o konuda itaat yoktur diyor Allah. Farzdır bu Kur'an'da.
Evet.
O zaman gerekirse evinden ayrılır. Kendisi gibi dindar arkadaşlarının yanına gider. Ama bunu tabii eğer yaşı müsait değilse bildirir. Yani gereken e, resmi kaynaklara bildirir. Ben dini inancımı yaşamak istiyorum e, der ve kendi gibi düşünen temiz bir aile varsa, temiz insanlar varsa onlarla beraber olur. Bu diğer olaylarda için mesela bir baba oluyor, kızıyla ensest ilişkiye girmeye çalışıyor mesela. Ahlaksızlık yapıyor. Adam alkolik, kendini kaybetmiş. Akşam gecenin ikisinde giriyor mesela, içmiş vaziyette kızının odasına giriyor. E çocuk bağırıyor, çağırıyor, mücadele ediyor ama baş edemiyor. E şahit de yok. E annesi ne söylemiş olsa, annesi de e, adamdan boşanmak istemediği için e, ve etrafa duyulur da rezalet çıkar diye olayı çoğu zaman örtbas ediyor. Ki yüzde yetmiş oranında deniyor bu.
Evet.
Yani e, yapılan istatistiklerde bu bu şekilde. O kadar fazla adliye intikal etmiş ensest olayı var ki. Bir de intikal etmeyenler var. Bu genç kızların da e, kurtuluşu için yol açılması lazım. Böyle yardımcı, kurtarıcı aileler olması lazım. Bunlara mesela dindar, mukaddesatçı bir aile, genç kız diyecek, savcılığa bir yazacak. Böyle böyle bir durum var. Burada bir ensest tavır var. Veyahut utandığını söyler. Yani bir şekilde e, haysiyetine, namusuna yönelik bir durum olduğunu söyler. Yani illa kendini mahcup edecekse, duyulmasından korku duyuyorsa, küçük düşeceğini düşünüyorsa kapalı da söyleyebilir. Ve ben burada durmak istemiyorum der. Onu bir aile şefkatle koruyup kollaması durumu gerekir. Yani böyle bir aile, böyle bir koruma müessesesinin kurulması gerekiyor. Mesela Doğu'da P K K'lı gençler var.
Bundan aileleri bu çocukları zorla dağa çıkarttırıyorlar. Ben senin annen babanım, benim dediğimi yapacaksın. Öyle anne baba yerin dibine bassın. Öyle anne baba olmaz.
Evet.
Yani öyle anne babayı toprak alsın götürsün. Yani Allah'ın takdiriyle tabii. Veyahut Allah hidayet versin de akıllansınlar, öyle diyeyim. Böyle anne babaya itaat olmaz. P K K'ya, Mehmetçiğe kurşun sıkmak için e, yüzlerce, binlerce genci teşvik edip zorla gönderen aileler var. Bu gençlere aileler sahip çıkması lazım. Bu gençler diyecekler, savcılığa yazı yazacak. Benim ailem bir terörist örgüte P K K deyip te, eğer yani e, çekiniyorsa, ailesini ezdirmekten çekiniyor veyahut benim ailem gayrimeşru, legal, illegal yolları beni teşvik ediyor. Ben bu aile içinde durmak istemiyorum. Memuriyetimize bildiriyorum. Falanca ailenin yanına sığındım. Onların yanındayım. Devlet beni korusun, devletim beni korusun. Size sığınıyorum diyecek. O kadar.
Evet.
Ve hiçbir şekilde P K K safına katılmayacak. Aynı şekilde mason aileler de öyle. Çocuklarını zorla mason yapmaya kalkarsa veyahut müptezel aileler oluyor. Mesela gayrimeşru alemde kadın kendini satan bir kadın oluyor. Kızını da kendisi gibi fahişe ve e, gayrimeşru hayat içerisine sokmaya çalışıyor. Bu kızın evden gitmesi lazım. Ve dindar bir aileye sığınması lazım. Onun da aynı şekilde devlete bilgi verip ilgili yere, mesela bakanlıklara da bilgi versin, savcılığa da bilgi versin. Ben falanca yerdeyim, burada güvenlik altındayım. Ben bu insanın e, ahlakını, kişiliğini size zaten ispat da edebilirim, göstertirim de, isterseniz siz de izleyin der. Değil mi? Yani çünkü devletin tespit imkanı var.
Evet. Evet.
Siz de tespit edin ama beni kurtarın buradan. Ben bu pis hayatın içine girmek istemiyorum diyecektir.